Sıfır yedi uçlu kalemi olan var mı?
Yok sıfır dokuz var, vereyim de yontarsın.
Aranızda fazladan spor ayakkabısı olan var mı?
Yok çarık var, vereyim de çayda çarık oynarsın.
Bilin bakalım ben bu yaz neredeydim?
Nereden bilelim ya?
İşte buradaydım. Venedik.
Tüh, bilemedik.
Olsun denedik.
Oğlak burcu olan var mı?
Yok kuzu var.
Ya arkadaşlar aranızda ıslak mendili olan var mı?
Yok kuru var.
E, aranızda karnı aç olan var mı?
Çıkışta biz menemen yemeye gideceğiz.
Ama sen gelemezsin.
Niye?
Çünkü menemen erkek erkeğe yenen yemeğe denir.
Hamza yazıcı değil mi o? Yok çizici. Aranızda fazladan uyku tulumu olan var mı?
Yok Erzincan tulumu var.
Ben. Size durup dururken lise hayatımı anlatmak istedim. Bizim lisede çok deli bir ekip vardı. Onlara en kötüler deniyordu.
Aç bakalım avucunu Fener.
Bunlar ne Osman?
Okunmuş fındık. Bu yarışma benim için çok önemli. Yüklü miktarda bahis oynadım, kesin kazanmamız lazım.
Bu Osman. Okulun bahis baronu. Bir tavsiyen var mı Osman gençlere?
Fındık yiyin. Ne haber Eda?
İyi. Aslında grafiker olmak istiyorum ama bu hayalime karşı çıkan kimse yok. Sanırım ilgi manyağıyım.
Bu Eda. Okulun en havalı kızı. Bütün erkeklerin gözü onun üzerinde.
Bana bak Eda, gözüm üzerinde. Seni ilk ben gördüm.
Ne alakası var lan? İlk ben tuttum. Çekilin lan.
Oh! Araba yeni mi yeni mi aldın?
Evet, geçen aldırdım bizimkileri. Şu alt sepeti yok mu? İstediğin oyuncağa bas koy içine ha.
Of, ne güzel, önden çekişli mi?
Yok, arkadan itişli bu.
İyi baba, kendileri bilir yani.
Öf.
Ve in üstümden.
Hocam çalışmıyorsa vurduralım.
Ey felsefeci nerede kaldı acaba? Gecikti değil mi?
Skolastiği patlamıştır.
Kaldığımız yerden devam edelim. Hal böyleyken...
Ece erken.
Sana Ali'nin selam var. Hangi Ali? Sivilce. Cem dizisi ama...
Çıkın! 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 Çıkın lan dersimden! Çıkın dersimden!
Hadi ya.
İyi tamam. Ayakkabının öteki eşini sor.
Aferin lan. Ee, ayakkabının diğer eşini görmeden prens prensesi öpmeyecek.
Soru mu bu? Sor.
Ayakkabının diğer eşini görmeden prens prensesi öpmeyecek mi?
Şu ülke sana rağmen iyi ayakta duruyor biliyor musun?
İyi akşamlar. Ben M C Yıkık.
İlayda. İlayda Kirpi ben.
İlayda. Ayınız çok tatlıymış.
Ne ayısı lan? Dayısıyım ben.
Nasıl yani?
Ya şimdi bunun yaşı küçük olduğundan buna konser verdirtmiyorlardı. Ben de velisi babında yanında gidiyorum yani.
Ya dayı ben artık on sekiz yaşına geçtim ya. Artık beni çok sıkıyorsun, git.
Ha bu kostüm beni sıkmıyor. Ben seni sıkıyorum. Sen...
Dayı lütfen gider misin artık ya?
Şu an gidiyorum ama sen benim için her zaman çocuksun. Gözüm üzerinde.
Tamam.
Ayınız bir ay, dayınız bir
Gürbüz abi. Gürbüz abi.
Elleme beni Tatar.
Oğlum Cici Baba.
Cici Baba ne lan? Muhabbet kuşu muyum ben? Cici Baba ne? Ben.
Kazım abi.
Hangi Kazım?
Yavşak Kazım.
Ah, Mırçın ayol.
Çok oyuncu maşallah. Kısırlaştırdınız mı bunu?
Yüzden dersimize ısınmayla başlayacağız.
Hocam arkadan müzik açayım mı ben?
Aferin aç aç.
Açıyorum o zaman.
Aç hadi bakalım.
Bir şeyler açayım.
Kalk sen de hadi.
Bak bak. Koskoca kadının yaptığı hareketlere bak bak.
Sus lan sus. Hocam devam devam. Güzel gidiyor. Gayet güzel.
Hocam ısındık. Oho ısınalım ısınalım.
Ya oğlum kapat şu müziği kapat. Anne, anne.
Boş ver ama.
Anne sünnetimde bu kadar dans etmedin. Arkadaşlarının yanında beni rezil etme.
Öyle deme ama ısındık iyice. Çocuklar ne kadar güzel oldu değil mi? Isındık.
Vallahi hocam bizi sınava...
Abi bu sefer totem yapıyoruz. Kesin tutuyor.
Oğlum totem motem yapmam ben, saçmalama.
Abi ben geçen Roma maçında yaptım. doksan artı dörtten sonra dört tane gol oldu abi. Vallahi bak bak böyle bir şey abi bak atak yapıyor takım. Vallahi atak yapıyor. Aha bak yapıyorlar abi.
Ya, Ben yapmam abi ya.
yapın abi. Oğlum yap bir öpücük yap. Abi şu. Ha River Plate. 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 Ha River Plate.
Ha babam geldi, babam geldi.
Baban geldi abi. Bu da mı totem lan?
Ha
Babam geldi. Ah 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 babam geldi.
Baba.
Oğlum.
Hoş geldin.
Lan oğlum sen bahis salonunun ortasında ne dans ediyorsun lan?
Baba çok özledim seni. Vallahi totem bu. O yüzden totem yaptım çocuklarla. Oğlum totem tuttu.